Doğaya Güç Kat Ağı, Dünya Çevre Günü'nde toplumun tüm kesimlerini sorumlu davranmaya ve harekete geçmeye davet ediyor. Çevrenin korunması için farkındalık yaratılması ve eylemlerde bulunulması amacıyla her yıl 5 Haziran'da Dünya Çevre Günü düzenleniyor. Plastik kirliliği Dünya Çevre Günü'nde bu yılki temasıdır. Çevre sorunları ve doğa üzerindeki baskı her geçen gün daha da artıyor. Günümüzde küresel iklim değişikliği, doğal alanların tahribatı ve daralması, şiddetli erozyon, su ve toprak kirliliği, 1 milyonun üzerinde canlı türünün tehdit altına girmesi, 2 milyondan fazla insanın temiz ve yeterli suya erişememesi gibi çevre sorunları geleceğimizi tehdit ediyor. Hükümetlerce bu sorunların çözümüne yönelik yeterli önlemler alınmadığı için tehditler her geçen gün daha da artıyor. 2050 yılında dünya nüfusunun 9,6 milyara ulaşacağı tahmin ediliyor. Nüfus artışına bağlı olarak çevre sorunları ve doğa üzerindeki baskı daha da şiddetli hissedilmeye başlanacak. Her yıl yaklaşık 400 milyon ton plastik atık üretiliyor ve bunların yarısı tek kullanımlık ürünlerden oluşuyor. Plastik atıklar denizlerimizi ve doğayı kirletiyor. Canlı yaşamını tehdit ediyor ve sağlık riskleri oluşturuyor. Ülkemizde durum farklı değil. Son 70 yılda mera alanlarımızın yarıdan fazlasını, sulak alanlarımızın ise %60'ından fazlasını kaybettik. Yanlış su yönetimi nedeniyle su kaynaklarımız azalıyor. Neredeyse bütün akarsularımız, göllerimiz kirlendi. Yeraltı sularımız bitme noktasına geldi. Yangınlar, madencilik faaliyetleri, altyapı yatırımları ve yapılaşma nedeniyle orman alanlarımız daralıyor. Yurt dışından gelen plastik atıkların ülkemizde işlenmesi ve çöp ithali de ele alınması gereken önemli sorunlardandır. Kısacası gerek dünyada gerekse ülkemizde tablo hiç iyi değil ve iyiye doğru da gitmiyor. Plastik atıkların uzun süre çözülmeden kalması doğayı ciddi şekilde etkiliyor. Plastik tüketimini azaltmak için bireyler olarak tek kullanımlık plastiklerden vazgeçilmeli, çevremize farkındalık yaratmalıyız. Sivil toplum kuruluşları olarak yerel yetkililere baskı yaparak atık yönetimini iyileştirebilir, kampanyalar düzenleyebilir ve çözümler noktasında işbirliğini artırabiliriz. Hükümetler tek kullanımlık plastiklerin yasaklanmasına yönelik ve atık yönetimini teşvik eden politikalar geliştirmelidir. Bu konuda küresel anlaşmalara katılmalıdır. Doğaya Güç Kat Ağı herkesi harekete geçmeye çağırıyor. Çünkü yalnız bir dünyamız var.
Güçlü sivil toplum, etkin doğa koruma.